Merhabalar, ben Kezban Özdemir Tezcan. Ertuğrul Gazi Ortaokulu Matematik Öğretmeniyim. Bugün sizlere pandemi oyunları ilçe projemiz kapsamında çarpmaca oyunumuzu anlatacağım. Bu oyunumuz iki kişilik bir oyundur. İki kişiyle oynanır ve oyunumuz kimlerle oynanabilir? Üçüncü sınıfta çarpım tablosunu öğrenmiş olan bütün öğrencilerimiz ve daha üst seviyedeki her yaşa hitap eden bir oyundur. Ve bu oyunu hazırlarken şöyle bir A dört kağıdına dokuza dokuzluk oyunumuzu yönettiğimiz bir tablo, oyunu oynadığımız bir tablo özür dilerim. Bir de oyunumuzu yönettiğimiz iki, iki çarpı dokuzluk bir tablo hazırlanır. Ve aynı zamanda oyun iki kişilik olduğu için de iki ayrı renklerle de pullarımız ortaya çıkarılır. Pullarımızın tablosu hazırlanır. Bunu bilgisayar ortamında da hazırlayabilirsiniz. Bunu cetvellerle hani daha kolay ve ekonomik olması adına bunun da bir vakti geçsin diyerek kendiniz de çizebilirsiniz. Fakat hazırladığımız oyun pullarını görüntüde olduğu gibi de tek tek kesip buraya koymamız gerekiyor. Peki bu oyunu nasıl oynayabiliriz? Daha doğrusu açıkçası bu oyunu ben ekonomik olması adına bu şekilde hazırladım, laminasyondan geçirdim ama laminasyondan geçip geçmemek sizlere kalmıştır. Ama bu oyunu daha kalıcı hale getirmek isteyen öğretmenlerimiz ve velilerimiz varsa balkonun bir köşesine, evimizin e, bir köşesine veya sınıflarımızın, okulumuzun bir yerine, zeminine de bunu yapıştırabiliriz. Peki bu oyunu oynarken nasıl oynuyoruz? Bu oyunu iki kişi tarafından oynandığı için oyunun başlangıcında birer tane satıra pullarımızı yerleştiriyoruz. Ve bu pullarımızda oyuna kimin başlayacağına kendi içerimizde karar verebiliriz. Daha sonra atıyorum kırmızı başladıysa kırmızı dörde kadar, birden dokuza kadar istediği yerde oyun pulunu çekebilir. Mesela dörde çekti diyelim. Aynı şey maviye geçtiğinde de mavi de dört de dahil olmak üzere birden dokuza kadar istediği bir yere pulunu koyabilir. Ve en son koyduğu yer neresi şu an? altı. Rakip nereye koymuştu? dört. O zaman altı kere dört yirmi dört diyecek şekilde mavi bir pulunu alır ve oyun tablosunda yirmi dört birden fazla dahi olsa istediği yere oyun pulunu yerleştirir. Tekrar hamle kırmızıya geçtiğinde kırmızı maviye dokunamayacaktır. Ve kendi pulunu mutlaka kıpırdatmak kaydıyla istediği bir yere pulunu çekecektir. Ve nereye çekerse çeksin, mesela yediye çektik diyelim. Nereye çekersek çekelim, rakip altıda olduğu için altı ile çarpacağını unutmamalıdır. Ve altı kere yedi, en son geldiği noktaya dikkat alarak altı kere yedi kırk iki. Ve bu defa kırmızı kırk iki daha farklı fazla yerde olsa bile istediği bir yere oyun pulunu koyar. Amacımız şudur: karşılıklı bu şekilde oyun giderken mavi ve kırmızı rakibini kıstırıp engellemeye çalışırken, bir strateji yapmaya çalışırken aynı zamanda farkında olmadan e, stratejisini öyle belirlemelidir ki ilk beşliği yapan yatay, dikey ve çaprazda ilk beşliği yapan oyunu kazanacaktır. Bakın şu an kırmızının oyunu kazandığını gösterebilmek adına da bunu söylemeye çalıştım. Fakat şunu söylüyorum. Bu oyunumuz aynı zamanda bir kutu oyunu olan Hedef beşe de benzetilebilir. Bir matematiksel oyundur. Çok rahatlıkla oynanır ve herkese bu oyun oynarken iyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kalın.